Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Saçma dökmeye devam yine. Bu dökümde on, on bir ve on iki numara saçma döküyoruz. Şöyle gösterelim. Memelerin akış hızına göre saçmanın büyüklüğü belirleniyor. Şurada şöyle netlenirse işte on, on bir, on iki, hatta dokuzdan başlıyor on iki numaraya kadar saçma var. Tabi bu dökümden sonra ee, bu saçmalar tambura girecek, grafitlenecek. Tezgah da şu şekilde, eğer altına gösterebilirsem, görünüyorsa şeyler. beş tane meme taktım ama dört tanesi çalışıyor. Şu en sağ taraftaki şey çalışmıyor. Muhtemelen tıkandı o. Kurşunları ben temizlemiştim ama yine ne kadar temizleseniz de e, içinde cüruf kalabiliyor. Mesela cüruf genelde üste çıkıyor ama ilk başlangıçta kurşunla beraber altta kalan o çöpler memeyi tıkıyor. Şimdi onunla hiç şey yapmadım, açmaya uğraşmadım çünkü potayı soğutacağım, kurşunu alacağım. O bayağı bir işi zorlaştırıyor. Şöyle dökülen saçmamıza bakarsak arkadaşlar, saçmalarımız gayet güzel. Bunları grafitleyip tamburladıktan sonra elekten geçireceğiz. Ona göre e, saçmaların numarasını elek belirleyecek. Bir dört beş çeşit eleğim var benim. Bir kısmını süzgeçten kendim yaptım. En küçük numarayı da, yani iki milim gözlü olanı da onu da bir kırtasiye malzemesinden yapmıştım. Yine kendim yaptım. Şurada da netleyebilirsek arkadaşlar, dökülen saçmalar gayet güzel oldu. Tezgahta birden fazla meme olması kontrolü biraz zor ama haliyle döküm hızı daha fazla oluyor. Yani dört meme demek dört kat daha hız demek. Tek meme ile dört saatte yapacağınızı dört meme ile bir saatte yapıyorsunuz. Burada önemli olan saçmanın akış hızı, damladığı mesafe tam görünüyorsa şuradan netleyebilirsek, damladığı mesafe, yuvarlanıp suyla buluştuğu mesafe, ondan sonra suyun ısısı, yani rampanın açısı, bunların hepsi çok önemli arkadaşlar saçma dökümünde. Bunda tabii yıllardan beri deneye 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 belli bir tecrübeye ulaşılıyor.
Durum böyle. Yine duruma göre video çekersem yayınlarım burada. Dökümle alakalı sorusu olan arkadaşlar özelden de ulaşabilirler. Ben elimden geldiği kadar yardımcı olurum herkese. Şeyde e, potada ocak enjektörü kullanıyorum arkadaşlar meme olarak. Yalnız e, şimdi yeni bir malzeme buldum. Bu üç D yazıcıların nozülü diye geçiyor. Ocak enjektörüne benziyor. Şimdi ocak enjektörlerinde şöyle bir sıkıntı var. E, somun takılacak olan kılavuzları metrik ölçüyle de yapılmamış yani. Haliyle metrik somunlar uymuyor. Ya penseyle zorlayıp e, ona metrik somunu uydurmak zorundasınız. Ya da e, varsa elinizde kılavuz e, pafta seti, onunla tekrar ona kılavuz açmak zorundasınız. Bende kılavuz ve pafta seti var. Ben bu ocak enjektörlerini metrik e, altı paftayla tekrar kılavuz açtım onlara. Öyle metrik altı somunu uydurabildik. Yalnız şu an yeni aldığım e, bu üç D yazıcıların nozülü, onlar direkt metrik ölçüyle, diş yapısı direkt metrik ölçüde. E, yalnız onu daha denemedim tabii. Bu dökümden sonra aşağı yukarı bir otuz kiloya kadar döktüm. Öyle fırsat buldukça açıyorum ocağı. E, bir sonraki çalışmamda da onu şey yapacağım, deneyeceğim. Sorusu olan varsa özelden de ulaşabilir, yorumlardan da ulaşabilir. Durum böyle arkadaşlar. Kendi ihtiyacımızı karşılamak için böyle bir maceraya atıldık. Yani aşağı yukarı bir üç dört senedir bu saçma döküm işini yapıyorum zaten. YouTube'da da videolarım var ama hani çok açıklamalı değil videolar. Genelde soranlarla birebir telefon numarası vererek o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şöyle irili ufaklı arkadaşlar bu saçmalar. Bunları elekten geçireceğimiz için saçma olsun da zaten aşağı yukarı her numarayı kullanıyoruz. Bıldırcın'da işte dokuz, on, on bir, çullukta altı, yedi, sekiz, keklikte altı, yedi, bazen beş. İşte ördek avı, ördek avı yerimiz kalmadı Samsun'da, gerçi hep kapandı. Onda da dört numara, beş numara, üç numara. Yani üç numaradan on iki numaraya kadar bu ocaklarda rahatlıkla dökülebiliyor. Döküyorum da. Bunlarda sadece ince saçmayı dökmek biraz sıkıntı. O da daha fazla vakit alıyor. Sonuçta bu saçmanın her biri bir tane damla arkadaşlar. Yani şimdi bir tane bir beş numara saçmanın kütlesini düşünün. Bir de on bir on iki numaranın kütlesini düşünün. Yani bir saatte atıyorum beş kilo dört numara döküyorsanız aşağı yukarı bir saatte on kilo sekiz numara on numara, yine döküm hızına göre, tezgahın ayarına göre, bazen de tutmadığı zaman da tutmuyor bu şeyler. Uğraştırıyor. Ee, bir de en önemlisi de kurşunun buharını solumamak lazım arkadaşlar. Ben balkonda yapıyorum bunu. Ee, balkonda yapıyorum. Tabii camlar açık.
Şöyle ve hani cam, benim tarafımdaki cam açık ki hani buradan rüzgar geldiği zaman en azından karşımdaki tezgahın dumanı bana gelmiyor. Karşı tarafa doğru gittiği için bu tedbiri de muhakkak alın. Çünkü kurşun zehirlenmesi ciddi sağlık sorunları yapabiliyor. Kolay kolay da iyileşilemiyor yani. Kurşun değişik bir hani ağır metal olduğu için vücutta değişik bir şeye giriyor. O yüzden çok dikkat edelim. Kaş yaparken göz çıkarmayalım yani. Aslında hepsine dolum işinde de çok dikkatli olmak lazım. Hani bu bir hobi. Şeye dönüşmesin arkadaşlar. Yani sıkıntıya dönüşmesin. Herkese kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.